Herkes e, şu an villasında, evinde, sarayında otururken vatandaş da bu durumda donuyor, soğukta üşüyor. Ben şu çağrıyı yapmak istiyorum. Vatandaşlar eğer burada soğuktaysa, çadırlardaysa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Okluk Koyun'daki yazlık sarayını halka açmasını, yazlık saraya bu depremzedeleri götürüp orada barındırmasını istiyoruz. Çünkü bütün vatandaşlar evlerini açtı. Efendim Yalova'da, İstanbul'da, Antalya'da, Ankara'da, Kayseri'de, her tarafta, Muğla'da, her tarafta insanlar evlerini açtı. Depremzedeleri çağırıyor. Saraylardan artık çık Erdoğan. Halka aç o sarayları. Vatandaş da gelsin. Böyle odunun ateşinden duman, karbonmonoksitte zehirlenme riskinden kurtulsun. Saraylarda artık bir haftalık tatil edeceğim diye bir yıl boyunca kapalı tutacağını o sarayı aç da şu an Göksu'ndaki, Maraş'taki, bütün Adıyaman'daki depremzedeleri, Hatay'daki depremzedeleri yazlık sarayda depremzedeler orada barınsınlar. Çok bir şey istemiyoruz. Milletin parasıyla yapıldı orası. Millete vereceksiniz. Başka bir şey yok.